Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 7 ve 7'nin katları artı 2 ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanacağım. İpim şöyle bebek yünlerimizden orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Güzel bir krem rengimiz var. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir düz, bir ters ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi yapabilirsiniz. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Örgümüze geçelim. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim benden yana. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz ördüm. 2 ters ilmeğimden sonra 5 ilmeğimi düz ördüm. 1, 2 ilmeğimi ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpim benden yana 1, 2 ilmeğim ters. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim benden yana 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz 5 ters olarak örüyorum. 2 düz 5 ters. 2, 3, 4, 5 ters, 2 düz olarak sıramızı tamamlayalım. 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim benden yana 2 ilmeğimi ters olarak ördüm.
Burada 5 tane düz ilmeğimiz var arkadaşlar. 5 düz ilmeğimizle kuracağız modelimizi. Baştaki 2 ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Bir doladım, bir ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım, iki düz ilmeğimi de birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırmalarımla yine ilmek sayımız aynı oluyor arkadaşlar. İpim benden yana 2 ilmeğimi ters ördüm. Yine 5 tane düz ilmeğime geldiğimde 2 ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir doladım, ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım, 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arada 2 ilmeğim ters, ters olarak ördüm. 5 tane düz ilmeğime geldiğimde baştaki 2 ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir doladım, ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım, 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi düz ördüm. Burada ipimi kendimden tarafa alıyorum. 5 tane ilmeğimi arttırma yaptım. İlmeklerimi de diğer ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 5 tane tersimiz oldu. Tekrar 2 ilmeğim düz, 5 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğim düz, 5 ilmeğim ters. 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, burası bir model. Tekrar bir modelimiz daha kuralım. Modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. Yapılışı da oldukça kolay. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane ilmeğim düz. 2, 3, 4, 5 ilmeğim düz. İpim benden yana, 2 ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. Tekrar 5 tane ilmeğim düz, düz olarak ördüm. 2 ilmeğim ters, 5 ilmeğim düz. Evet, 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım.
Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Alt 5 ters 2 düz olarak örelim bu sıramızı da. 5 ters 2 düz. 5 ters 2 düz ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine 5 tane ilmeğimizle modelimizi kuracağız arkadaşlar. Baştaki 2 ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir doladım. İlmeğimi düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız artırmalarımızla aynı sayıda olmuş oluyor. 2 ilmeğim ters. Tekrar 5 ilmeğimizin baştaki 2 ilmeğine yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Bir daha arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 2 ilmeğim ters. Yine 5 ilmeğimizin ilk baştaki 2 ilmeğinin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İpimizin arası açılmış arkadaşlar. Evet, 2 ilmeği birlikte kestim. Bir doladım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir doladım. 2 ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün son sırasında yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 5 ters olarak örelim. 2 düz, 5 ters. 2 düz, 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimiz ters. 2 ilmeğim düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Evet, şöyle bakalım. İki modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay ve de güzel bir model. Ajurlu, kabartmalı, güzel bir örgü modelimiz.
Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Kamera arkasında farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimle yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok da kolay bir model. Örgümüzün ters yüzü. Evet, ajurlu, kabartmalı güzel bir örgümüz. Şöyle kabartmalar arkadaşlar. Hem ajurlu hem kabartmalı güzel bir örgümüz. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Yakadan başlama yeleklerde, hırkalarda, atkılarda, berelerde, yetişkin yeleklerde, çeyizlik yeleklerde, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen hoş bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.